Merhaba arkadaşlar. Özel Pursaklar Sınav Anadolu Lisesi YouTube kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ben kimya öğretmeni Aynur Şaşmaz. Sizlerle birlikte bugün ek deneme 3 AYT kimya sorularını çözmeye çalışacağız. Ben hazırım. Sizler de hazırsanız buyurun başlayalım. Evet arkadaşlar, 15. soruyla başlayalım. Periyodik tabloda yerleri verilen elementler için aşağıdaki harflerden hangisi yanlıştır diye sormuş. Şimdi Y alkali metaldir, 1A grubu elementi. Z geçiş metalidir diyor. Z ise geçiş metalidir arkadaşlar. Doğru. Y bileşiklerine elektron vererek M atomunun elektron düzenine benzer. Evet, Y bir elektron vererek M soygaz elektron düzenine benzeyecek. K elementi en elektronegatiftir. Yani flor elementidir. Bu da doğru. KY ile YL arasında oluşanlarda KY'nin iyonik karakteri fazladır diyor. Burada ortak elementi eliyorum. K ve L'ye bakacağım. Ametalik aktifliği en fazla olan K'dır arkadaşlar. Çünkü ametalik aktiflik yukarı doğru artacaktır. Bu da doğru. X ve L arasında oluşan iyonik, X ve L arasında iyonik bağlı bileşik oluşur demiş. Buradaki X arkadaşlar istisnaydı. Ametaldi. O zaman ametalle metal arasında iyonik bileşik, pardon, ametalle ametal arasında iyonik bileşik oluşmayacak. Cevabım E seçeneğidir. 16. soruya bakalım. Yukarıdaki kaplarda helyum ve neon gazları ile H2O buharının basıncı ve kapladıkları hacimler verilmiştir diyor. Şimdi tepkime vermeyen gaz karışımlarında P son, V son ve kaç tane kap varsa her bir kap için P1 V2, P1 V1 artı P2 V2, P3 V3 yapacağım. P son arkadaşlar zaten benden istiyor. V son 2 litre burada, 1 litre burada, 2 litre burada, 5 gelecektir. P1 V1 helyumun olduğu kaptan başlarsam 8, P2 V2 3'tür. Yalnız burada 3. kapta hiç gaz yok henüz arkadaşlar. O yüzden bunu 0 kabul ediyorum. Buradan P son 11 bölü 5'ten ne gelecektir? 2.2. Şimdi daha sonra musluk açıldıktan sonra buradaki sıvı genleşip gaza dönüşecek bir miktar. Ve sıvının hacmi değişmeden gaza dönüştüğünü kabul et demiş bana soruda. H2O ise 38 cm civa 0.5 atm basınç yapacaktır. Bu bulduğum basıncı arkadaşlar son basınca ne ekleyeceğim? Buharlaşan suyun basıncını ekleyeceğim. O yüzden cevabım 2.7 olacaktır. Çok güzel bir soru. 17. soruyla devam edelim. Bana yukarıda X, Y, Z'nin elektron dağılımları verilmiş. Hangisi yanlıştır diye soruyor. Hemen bakalım şimdi arkadaşlar. X eksi 2 iyonu X atomuna göre daha düşük enerjili ve kararlıdır. X eksi 2 iyonu 2 elektron alıp oktetini tamamlamış. Oktetini tamamladığı için daha düşük enerjili ve kararlı olacaktır. Y atomu ve X eksi iyonun elektron dağılımı küresel simetriktir. Şimdi Y atomu diyor arkadaşlar. Atom halinin orbitalini kuantumunu yazarsam 1s2, 2s2, 2p6. Buradaki artı 3, 3 tane elektron vermiş. Yani vermemiş gibi düşünerek yazacağım. 4s2, 3d1 olacaktır. Küresel simetrik olması için son katmanının arkadaşlar ne olması gerekiyor? Ya tam dolu ya da yarı dolu olması gerekiyor. Ama burada yarı dolu olmadığı için ya da tam dolu olmadığı için yanlış seçenek Bursa ve atomu diyor. Dikkat edin.
18. soruyla devam ediyorum. Molekülleri için verilen aşağıdaki Lewis gösterimlerden hangisi yanlıştır demiş. Şimdi arkadaşlar şuraya hidrojen 1A'daysa hidrojenin Lewis'i 1. Bor 3A'daysa borun Lewis'i 3 nokta olacak. Karbon 4A'daysa karbonun Lewis'i 1, 2, 3, 4. Köşeli yerleştirmeyi unutmuyorum. Azot 5A'da 1, 2, 3, 4, 5 olacak. Oksijen 6A'daysa 1, 2, 3, 4, 5, 6 olacak. Ve flor 7A'daysa 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 olacaktır. B seçeneğine baktığınızda oksijenin oktetini tamamlaması gerekiyor. Yani buradaki Lewis'ler eksik verilmiş. O yüzden yanlış seçenek B seçeneğidir. 19. soruyla devam ediyoruz. 19. soruda yukarıdaki bileşiklerdeki klorların yükseltgenme basamağını istemiş. Hemen birinci öncülü yapalım. Cl2O3 demiş. İkinci öncül ClO3 eksi. Üçüncü öncülde ise HClO demiş. Şimdi burada arkadaşlar oksijen eksi 2'dir. O zaman klor artı 3 olacak. Yanına yazalım. Oksijen eksi 2'dir. İyonik yani katyon veya anyon olduğu durumlarda iyon yüküne eşit olacaktı köklerin toplamı, yükseltgenmenin toplamı. Burası eksi 6, o zaman artı 5 olacaktır. HClO'da ise eksi 2 artı 1 artı 1 olacaktır. Yani cevap B seçeneği 2 büyüktür, 1 büyüktür, 3 olacaktır. 20. soruyla devam ediyoruz. 20. soruda 0.2 molar 1 litre kalsiyum nitrat çözeltisi üzerine 0.1 molar 1 litre potasyum nitrat ekleniyor demiş. Kalsiyum nitratı iyonlarını ayrıştırdığım zaman kalsiyum artı 2 artı 2 mol nitrat olacak. Potasyum nitrat ise K artı ve nitrat eksi 1 şeklinde iyonlaşacak. Burada hacim kaç katına çıkıyor? 2. Molarite mol bölü litre demek arkadaşlar. Hacim 2 katına çıkarsa derişim yarıya iner. O yüzden derişimleri şöyle yazacağım. 0.2 molar değil 0.1 molar. Yarıya düşüreceğim. Neden? Hacim 2 katına çıktı. 0.1 molar, 0.2 molar. Daha sonra 0.4 molar demiş. 0.2 molar, 0.2 molar ve 0.2 molar olarak yazacağım. Şimdi gençler hangisi doğru olarak verilmiştir? Nitrat ve K'nın diyor. Nitratın değişimi 0.2 yani 0.4'tü. 0.2 oldu ama buradan da 0.2 gelecek. Yani yine 0.4 olacak, sabit kalacak. O yüzden D'yi ve E'yi eliyorum. K'nın ise arkadaşlar başlangıçta hiç yoktu. K ne olacak? 0.2. Başka K yok. O zaman hiç yoktu. 0.2'ye gelecek. Cevap B seçeneği olacaktır.
21. soruyla devam edelim. X katısının 60 santigrat derecedeki çözünürlüğünü vermiş. 20 santigrattaki çözünürlüğünü vermiş. Buna göre işlemlerinden hangileri, buraya dikkat, tek başına yapılırsa X katısının hem çözünürlüğünü hem de çözünme hızını. Çözünürlüğü demek KÇÇ'si demek arkadaşlar. KÇÇ'yi etkileyen tek faktör neydi? Sıcaklık. Çözünürlük sabitini etkileyen tek faktör. Peki çözeltinin sıcaklığını yükseltmek. Öncelikle 60 santigrat derecede 35 gram çözebiliyor. 20 santigrat derecede 20 gram çözebiliyor. Çözünürlükle doğru orantılı olduğu için bu tepkimi arkadaşlar, mesela sıcaklık arttıkça çözünen madde miktarı arttığı için ne diyeceğim? Endotermiktir diyeceğim. Aynen. O zaman çözeltinin sıcaklığını arttırmak çözünürlüğünü de arttırır, çözünme hızını da arttırır. Çözeltiyi sabit sıcaklıkta karıştırmak sadece hızını etkiler. Aynı şekilde toz haline getirmek de sadece hızını etkiler. Bana ikisini sorduğu için cevap A seçeneği olacaktır. 22. soruyla devam edelim. Erlenmeyer'de bulunan 200 ml pH'ı da vermiş bana. Hemen yazalım HNO3'ün pH'ını. HNO3 diyorum. H artı NO3 eksi 2 çarpı 10 üzeri, pardon siliyorum. pH'i 2 ise arkadaşlar 10 üzeri eksi 2 molardır. 200 mililitre 0,2 litredir. NaOH çözeltisi ile titre edildiği zaman diyor. Na arkadaşlar artı OH eksi diyeceğim. 100 mililitresiyle buradan arkadaşlar molü ne gelecektir H artının molü? H artının molü 10 üzeri eksi 2, 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 mol gelecektir. Bu da o zaman arkadaşlar 2 çarpı 10 üzeri eksi 3 mol olsun ki pH'i nötr olsun, yani 7 olsun. NaOH 100 mililitre diyor, 0,1 litre olacaktır. Şimdi burada 400 mililitre eklendiği zaman soruyor benden. 400 mililitre eklendiğinde bunun molaritesi 0,02 molar olacaktır, değil mi? Şimdi bakalım 0,02 molar çarpı 0,4 litreden OH'ın molünü buldum. NOH. OH'ın molünden H'ın molünü çıkartacağım. Çünkü OH'ın molü daha fazla. H'ın molünü nasıl bulacağım? 0,01 molar demiştik. Kaç litre? 0,2 litre. Bu da H'ın molü. Bölü diyorum. Toplam litreye bölüyorum. 400 mililitre, 200 mililitre de elimde var 600. Yani 0,6'ya böleceğim arkadaşlar. Buradan işlem yaptığım zaman OH'ın iyon derişimi 10 üzeri eksi 2 molar. Yani pOH 2 gelecektir. Ama benden pH'i istemiş. pH da 12 olacaktır. Cevap E seçeneğidir.
23. soruyla devam ediyoruz. 23. soruda tepkime vermiş ve demiş ki tepkimesine göre sabit sıcaklıkta iki ayrı kapta 1 mol X gazı ile 2 mol Y gazının tam verimle gerçekleşen tepkimesi. Şimdi X artı 2Y var. X, Y 2. Elimde 1 mol X, 2 mol Y var. Hacim arkadaşlar yarıya düşmüş değil mi? Hacim yarıya düştüğünde tepkime hızı ne olmuş? 4 katına çıkmış. O zaman bu tepkime ikinci dereceden olacak. Yani şuraya herhangi bir X katı olabilir. Gerçi her ikisi gaz demiş. Demek ki bu tepkime mekanizmalı diyeceğim. Çünkü bu tepkimeye göre yazarsam X'in birinci kuvveti Y'nin karesi gelecek. Hacim 2 katına çıkarsa 2'nin karesi çarpı 2'den 8 katına çıkması lazım ama 4 katına çıkmış, mekanizmalıdır. Molekülerite demek net tepkimedekilerin toplamı demek. Bu net tepkime arkadaşlar o zaman 3 olacak. Bu da doğru. Hız sabitinin birimi. Şimdi mol bölü litrenin karesi gelecek dedik. Çünkü derişim 2 katına çıktığında hız 4 katına çıkması için kare olacak. Buradan R demek arkadaşlar mol bölü litre çarpı saniye demek. Buradan mol bölü litre kalır değil mi? Şunlar giderse K da litre bölü mol çarpı saniyedir. Cevap E seçeneği olacaktır. 24. soruyla devam ediyoruz. 24. soruda yalıtılmış sabit hacimli bir kapta tepkimesine göre dengededir. Bu kaba bir miktar N2 gazı ekliyorum. Şimdi N2 gazı eklersem sistem Le Chatelier'e göre ürünlere kayar. Ürünlere kayarsa ısı artar. KC sadece ısıyla değişiyor. Isı artarsa arkadaşlar egzotermik tepkimelerde ters orantı, KC ne yapacak? Azalır. Değil mi? Peki sistem ürünlere kayarsa H2 ne olur? H2 de azalır. NH3 ne olacak? Artacak. Sıcaklığı sormuş. Sıcaklığın olduğu yöne kayacağı için sıcaklık da artacaktır. Cevap B seçeneği olacaktır. 25. soruyla devam edelim. H2 ve N2 gazları vermiş. Hızlarını soruyor. Bunun için arkadaşlar V N2 bölü V H2 kütleleriyle ters orantılıydı. Ağır olan gazlar daha yavaş hareket edeceklerdi. Hızı daha az olacaktı. Ama sıcaklıklarıyla nasıl orantılıydı? Doğru orantılıydı. Yani TN2 bölü TH2 diyorum. Şimdi birinci öncüle bakalım. Birinci öncülde 50 santigrat derece 15 santigrat derece demiş. Burada N2 28 gram. Burada ise arkadaşlar kaç? 2 gramdır. Değil mi? Hangisi daha hızlı olacak?
50 santigrat derecedeki N2 demiş daha hızlıdır. Şimdi bir kere 2 gram 15 santigrat derece. Kaç katı kütle olarak? 14 katı. Sıcaklık olarak onu karşılamadığı için bu yanlıştır. Birinci öncülü eliyorum. 50 santigrat derecedeki H2. H2 kaç gram arkadaşlar? 2 gram. N2 28 gram. 100 santigrat derecedekinden daha hızlıdır. Evet, daha hızlı olacak. Sıcaklıkları da çok fazla yok. Bunu burada formülden tek tek işlem yaparak da bulabilirsiniz. Mantıken de çözebilirsiniz. 0 santigrat derecedeki H2 273 Kelvin'deki N2'den daha yavaştır. Bu da arkadaşlar yanlış olacak. Aslında sıcaklıklar aynı değil mi? 273 Kelvin 0 santigrat derece demek. H2 2 gram, 2 gram olduğu için daha hızlı olması gerek. Cevap B seçeneği olacaktır. 26. soruyla devam edelim. Aşağıdaki şekilde magnezyum klorür tuzu verilmiş. Pillerde arkadaşlar magnezyum klorürde eksi artı 2 diyorum. Artılar ne yapacak? Artılar indirgenecek. Nerede? Katotta. Eksiler ne yapacak? Yükseltgenecek. Nerede? Anotta. O zaman magnezyum artı 2 katotta indirgenmiştir. Doğru. Katot kütlesinde artış gözlenir diyor. Şimdi magnezyum artı 2 katotta ne gerçekleşecek? İndirgenme. 2 elektron alacak. Magnezyum katına dönüşecek. Bu doğru olacak. Anot kütlesinde ise anot aşınır arkadaşlar. Azalma gözlenecek. Cevap C seçeneği. 27. ve son soruya bakalım. Şekilde verilen sistemde pil elektronlar dış devrede X'ten Y'ye doğru, yani anottan katota doğru hareket edecek. O zaman birinci kap anot, ikinci kap katot diyorum. Y elektrotu anot, X katottur. Bu yanlış. Zamanla Y elektrotu aşınmaz, anot aşınır. Tuz köprüsündeki anyonlar anota, yani X, X, SO4'ün olduğu yere doğru göç eder. Doğru, anyonlar anota, katyonlar katota olacak.